Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün çok güzel bir lif modeli yapmak istiyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle lif modelim böyle. Ben bu ipi kullanmak istiyorum. Ve bu ipi e, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. İp satan yerlerde de bulabilirsiniz tabi. Ben şöyle tığımı da göstereyim. üç numara. Yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle ben lifimi göstereyim tekrar. Ve kullanışlı çok güzel bir lif modeli. Ve hemen şöyle zincir çekiyorum. Bu zincirimi sıkıyorum. Şöyle bir tane sıkmadan bir zincir çektim. Tekrar sıktım, bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İpimi tığın üstüne aldım. Sıkmadığım zincire batırıyorum. Şöyle üç kere batırdım. Tek seferde çekip ve kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım, ipimi tığın üstüne aldım. Hemen tepesine batırıyorum. Burada üç kere batırıyorum. Aynı yere batırdım arkadaşlar. Şu ipimi tutuyorum. Tek seferde çektim. Tuttuğum ipe tekrar batırıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Yine şu tepesine batırıyorum. Burada tekrar üç kere batırıyorum. Şu ipimi tekrar tutuyorum. Ben böyle yapayım arkadaşlar. on tane yapacağım böyle. on tane yaptıktan sonra tekrar göstereceğim.
Şöyle fıstıklarımı yapayım arkadaşlar, on tane. Tekrar göstereceğim. Ben şöyle on tane fıstık yaptım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım. Hemen şunun ucuna atıyorum. İpimi tığın üstüne almadan şöyle kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Kapattığım yere hemen batırıyorum. Buraya da üç kere batırıyorum arkadaşlar. Şurayı tutup tek seferde çekiyorum. Tekrar tuttuğum ipe batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Her yaptığım fıstığın tepesine, ucuna bir tane fıstık çekiyor, yapıyorum. Zincir çekiyorum. Tekrar yaptığım fıstığın tepesine bir tane daha fıstık ekliyorum. Buraya da üç kere batırıyorum arkadaşlar. Yaptığım şu fıstığı şöyle böyle kaldı arkadaşlar tığın üstüne. Tekrar buraya üç kere batırıyorum. iki oldu. Hemen şu fıstık arada kalıyor. Bunun ucuna atıyorum. Buraya da üç kere batırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu ipi tutuyorum. Tek seferde her hepsinden çekiyorum. Tuttuğum ipe tekrar batırıyorum. Tekrar kapattığım yere batırıyorum. Şöyle iki kere batırdım. Üç kere. Üç kere batırdım arkadaşlar. Tekrar buraya da üç kere batırıyorum. Bu arada kalarak bunu atıyorum arkadaşlar. Buraya da tekrar üç kere batırıyorum. Tek seferde çektim. Tuttuğum ipe batırıyorum.
Şimdi böyle ikili oldu. Tekrar şurada bir iki tane fıstık yaptık. Tekrar buraya batırıyorum. Üç kere batırdım. Hemen bunun ucuna yine batırıyorum. Bu ikili oldu arkadaşlar. Bu çünkü onun artmalarıdır. Bunu böyle ikili yaptım. Tekrar her hepsinden çekerek tuttuğum gibi batırıyorum. Bir zincirde çektim, hemen dönüyorum. Böyle burada iki tane oldu. Burada üç tane oldu. Burada artmalar oldu çünkü. Tekrar şunun ucuna atıyorum tepesine. Burada yine üç kere batırıyorum. Bunu kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Tekrar bunun ucuna atıyorum. Burada üç kere batırıyorum. Hemen buraya atıyorum arkadaşlar. İkili oldu. Tekrar buraya da batırayım ki üçlü olsun. Şöyle tek seferde kapatıyorum. Burada da yine aynı işlemi görüyorum. Buraya üç kere batırdım. Buraya da tekrar üç kere batırıyorum. Buraya da üç kere batıracağım arkadaşlar. Yapılışı çok kolay. Hem kullanışlı hem kolay bir model. Tekrar şu ucu atıyorum. Buraya yine üç kere batırıyorum.
Buraya da atıyorum arkadaşlar şu ucuna. Şöyle üçlü oldu. Tek seferde alıyorum, kapatıyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Tekrar buraya yine ikili yapacağım. Bu ucunda. Tekrar burası artması oluyor. Bu ikili oldu arkadaşlar. Hemen bir tane zincir çekerek dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, burası bir, iki tane oldu. Burası da bir, iki, üç tane oldu. bir, iki, üç, dört, dört tane oldu. Her sırada böyle bir tane fazla oluyor. Ben bunu böyle yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Böyle birkaç sıra daha yapayım. Biz bunları böyle yapıyoruz tam on bir tane oluncaya kadar. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle yapalım arkadaşlar. Birkaç sıra daha da yapayım. Tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben böyle birkaç sıra daha yaptım. Hemen üç kere batırıyoruz buraya. Ondan sonra tekrar bunu bu köşeye batırıyorum ucuna. Tekrar şu arada kalarak buna batırıyorum. Üçlü oldu. Tek seferde alıyorum. Ben şöyle bu köşenin artmalarını da göstereyim. Her seferinde üç kere batırıyorum arkadaşlar.
Şöyle üçlü oldu, tek seferde kapatıyorum. Şimdi burada artmalar olacak. Bu taraftaki ikili olacak. Şöyle buraya bir üç kere batırıyorum. Buraya üç kere batırdım. Hemen şu köşeye de yine üç kere batırıyorum. üç kere batırdıktan sonra bu ikili oldu arkadaşlar. Bu çünkü onun artmaları oluyor. Hemen bir tane zincir çekerek dönüyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane oldu. Ben bunları böyle yapıyorum. on bir tane oluncaya kadar. on bir tane olduktan sonra yarısı oluyor. Yarısından sonra artık kesmeye, kısaltmalara geçeceğiz. Bunun gibi şöyle. Yarısı burada. Böyle kısaltmalar yapacağız Allah'ın izniyle. Ben bunu böyle tamamlayayım. on bir tane yapayım. on bir sıramı böyle düz, tamamlayayım. Tekrar göstereceğim. Arkadaşlar ben böyle yarısına kadar yaptım. Şöyle sayayım. Şöyle de göstereyim. Ben böyle her sırada böyle sayıyorum. Burada da sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane yaptım. Şimdi kısaltmalarına geçelim. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Şu en baştakini atıyorum. Burada üç kere batırıp bunu kapatmıyorum. Hemen şu kenarına atıyorum. Burada üç kere batırıp ikili oldu. Hemen bunu kapatıyorum. Tek seferde çekip ve kapatıyorum. Her ucunda bir, de, bir tane zincir de çekiyorum. Böyle kısaltmalar olacak. Tekrar bunun tepesine üç kere batırıyorum. Hemen bu yandakine batırıyorum tekrar üç kere. Tekrar şuraya da batırıyorum.
Şöyle üçlü oldu. bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum ve kapatıyorum. Aynı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şöyle tekrar bu köşeye geldiğimde tekrar göstereceğim. Şöyle şu kenarına da geldim. Şuraya üç kere batırdım. Tekrar hemen şu yandakine de üç kere batırıyorum. Burada üç kere batırdım. Tekrar hemen şu köşesine de üç kere batırıyorum. Şöyle üçlü oldu. Hemen bunu böyle her hepsinden geçirerek kapatıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim, hemen dönüyorum. Tekrar sayalım. Bu köşeden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kaldı. Böyle her sırada azalacak. Tekrar bunu kapatmıyorum. Hemen şu yandakini atıyorum. İkili oldu. Ve hemen kapatıyorum. Ben böyle yapayım arkadaşlar. Birkaç sıra böyle yapacağım. Birkaç sıra daha yapıp tekrar göstereceğim sizlere. Ben böyle yapayım arkadaşlar. Devam edeyim. Birkaç sıra daha yapayım. Tekrar göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben böyle birkaç sıra daha yaptım. Şöyle şu köşe, köşesinde yapayım. Ve hemen döndürüyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Her sırada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kalıyor. Şöyle ben göstereyim. Aynı bu şekilde oluyor.
Bu baştaki hep ikili oluyor. Kapattığımız zaman, kısaltmalar olduğu zaman ikili oluyor bu başta. Aynı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben bunu böyle yapayım. Sadece böyle iki tane kalacak. Şöyle şu baştan her sırada yapıyoruz. Bir tane azalma oluyor. Sadece böyle iki tane kalıncaya kadar yapmaya devam ediyoruz. Ben bunu böyle yapayım. İki tane kaldığı zaman tekrar göstereceğim. Şöyle bitti arkadaşlar. Sadece iki tane kaldı. Şöyle bir, iki tane kaldı. Şöyle göstereyim. Bu ucunda da iki tane var. Ben şimdi böyle düz bir şekilde üç kere batırıyorum buraya. Bunu kapatıyorum. Tekrar bunun tepesine yine üç kere batırarak bir tane daha yapıyorum. Ve bunu da kapatıyorum. Aynı bu şekilde yapmaya devam edeceğim. on tane yapıyorum. Şöyle dört tane yaptım. Ben bunu böyle on tane yapayım, tamamlayayım, tekrar göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben böyle yaptım düz bir şekilde. Hemen ipimi tığın üstüne almadan şöyle iki tane bir, iki tane arada kalarak hemen şu kenarına atıyorum. Şöyle bir, iki tane zincir çektim ve sıktım. Bunu hemen kesiyorum. Şöyle oldu arkadaşlar.
Bu bitti. Şimdi ben etrafı için şu ipi kullanmak istiyorum. Ben ilk başta ipimi göstermemiştim, unutmuştum arkadaşlar. Etrafını bunu kullanacağım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz renk tonları, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Yani renklerde. Bu daha çok görünüşlü oluyor. Ben bunu böyle tığı hemen sabitleştireyim. Şöyle bir tane zincir çektim ve şöyle açayım, tekrar başlayayım. Hemen sıkıyorum. Ve şöyle buradan bitmişti. Hemen ipimi tığın üstüne almadan buraya batırıyorum. Ve bir tane zincir çektim sık olsun diye. Şöyle bir tane örümcek çekiyorum. Hemen şu kenarındakine batırıyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Ve bir tane örümcek çekerek hemen şu kenara batırıyorum. Şöyle hemen tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Hemen şöyle tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Bir tane zincir çektim başına. Tekrar şöyle bir tane örümcek çekiyorum. Hemen şu yandakini atıyorum. Ben bunu böyle yapayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunu böyle yapayım. Şöyle şu etrafına kadar geleyim. Tekrar göstereceğim. Şöyle bu kenarına geldim. Tekrar bir tane örümcek çektim. Hemen şu ucunu atıyorum. Aynı bir şekilde yine bir tane örümcek daha çekiyorum. Tekrar şu ucunu atıyorum. Aynı bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Etrafı komple bitinceye kadar. Tekrar şuraya geldiğimizde hemen iki tane zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Evet arkadaşlar, lif modelim bitti. Hemen şöyle burada iki tane zincir çektim ve kestim.
Modelim gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve yapıp denersiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarla tekrar görme, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.